Selamünaleyküm hanımlar. İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu modelimin örneğini göstermek istiyorum. Çok beğenerek kullandığım bir model. Ben sadece iplik oyaları yapmıyorum. Böyle boncuklu oyalar da yapıyorum. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum yaparak, abone olarak ve beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şu an sadece gösteriyorum. Ee, bir dahaki videomda bunun yapılışını da anlatacağım. Nasıl yapıldığını. Bu daha ütüsüz arkadaşlar. Bunu ütüleyince daha da güzel duruyor. Şöyle yakından göstereyim. Tekrar siz çıkartabilirseniz modelin örneğini. Şöyle odaklayayım. Çok şık, güzel bir model gerçekten. Kafada çok güzel duruyor. Mevlütlerde, düğünlerde örtebilirsiniz. Şöyle. Bunu sadece şu an göstermek istedim. Bu tür videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.